İstanbul'un hem maddi hem manevi en önemli mekanlarından biri olan Eyüp Sultan'da Bahariye Mevlevihanesi'nden hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bahariye Mevlevihanesi ilk olarak Beşiktaş sahilinde ve bugün yerinde Çırağan Sarayı bulunan mekanda Hazreti insan yetiştirmek gayesiyle bina edilmişti. Fakat daha sonra sultanın yerine Çırağan Sarayı'nı yaptırmak arzusu üzerine yıktırılmış ve daha sonra Maçka'ya taşınmış. Maçka'daki Mevlevihane de yerine kışla yapılmak gayesiyle yıktırılmış ve Bahariye'ye taşınmıştır. Bahariye Mevlevihanesi'nin ilk postnişini Hüseyin Fahrettin Dede Efendi'dir. Hüseyin Fahrettin Dede Efendi bizim ve Türk müziğimiz için son derece önemli bir zattır. Hüseyin Fahrettin Dede Arapça, Farsça ve Fransızcayı çok iyi derecede bilen, edip, entelektüel bir kişilikle İstanbul'un kültürel ortamlarında kendisini tanıtmıştır. Rahle-i tedrisinden birçok insan yetişmiş ve müziğimize ilmi olarak müzikoloji manasında katkılar sunan birçok hizmetler gerçekleştirmiştir. Hüseyin Fahrettin Dede Efendi Farsçadan Sipehsalar Risalesini tercüme etmiş ve bu tercümeyi de nazmen yaparak kendi edebi gücünü ortaya koymuştur. Fahrettin Dede'nin vefatının ardından çok kısa bir müddet içerisinde tekkeler kapatılınca Bahariye Mevlevihanesi de hızlı bir şekilde harap olmuş, daha sonra yangında semahanesi tamamen ortadan kaybolmuş ve ardından tuğla fabrikası olarak görev yapan bu arsada daha sonrasında yeniden Bahariye Mevlevihanesi ihya edilmiştir. Bugün biz Kültür Bakanlığı'na bağlı Tasavvuf, İrfan ve Meydan Meşkleri bölümü olarak burada Hüseyin Fahrettin Dede Efendi'nin hem maddi hem manevi mirasını yeniden ihya etmek üzere hem meali sema hem de Mevlevi mukabeleleri gerçekleştirmekteyiz. Manevi dünyamız için kıymeti haiz olan bu mekana hepinizi bekliyoruz efendim.